Başta buraya geldiğimizi ziyaret ettim. Şanlıurfa Gazetesi'ne teşekkür ederiz sizin adınıza. Biz Şanlıurfa Berberler ve Kuaförler Odası olarak genç nüfusa, Urfa olarak genç nüfusa sahibiz. Bu eğitimi de gençlerimiz için verdik. Dedik buradaki esnafımız geride kalmasınlar. Federasyon başkanımızla görüştük. Federasyon eğitmen hocasını bize Menderes Bayır'ı gönderdi. Burada Şanlıurfa'daki genç nüfusa hitap eden gençlerimizi, berberlerimizi, erkek berberlerini bir eğitim düzenledik. Eğitimimiz de gayet güzel geçti, dolu dolu geçti. İnsanlar memnun kaldılar. Bu eğitimimiz sıfırlama bir eğitimiydi. Günümüzün çağında durmadan işte yenilikler çıkıyor. Bu yeniliğe de biz Urfa olarak tabii ki biz hiçbir zaman geride kalmadık. Hep ileriye gittik. Onun takibini yapıyoruz. Esnafımızın her zaman yanındayız. Sağ olsun Haliliye Belediye Başkanımız bize Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'ni verdi. Bizi gayet güzel karşıladılar. Biz de orada öğrencilerimize eğitimimizi verdik. Bunun tabii ki arkası gelecek.